Herkese merhabalar. Bugün çok özel, çok lezzetli kahvaltı yapabileceğimiz bir mekana geldim. Eğer sizler de kahvaltı düşkünüyseniz ve midenizi hoş etmek istiyorsanız bu videoyu takip edin. Mekanın güzelliği, şirinliği yanı sıra gördüğünüz gibi gözlerinize bayram ettirecek görüntü burada. Bin bir çeşit zeytin, peynir, börek, çörek, herkesin gözüne ve midesine hitap edecek çeşitler bu restoranda. Eğer sizler de kaçamak yapmak isteyip hafta sonlarınızı güzelleştirmek isterseniz bu mekana muhakkak uğrayın. Afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.